Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber West Gunfighter oynuyoruz arkadaşlar, yeni oyun. Evet, Hilal'i indirdim. Bilmem ne bilmem ne. Evet, şöyle tek atıyoruz abiciğim bunlara. Ne yaptığımı ben bilmiyorum. Çok hızlı bir giriş oldu. Arkadaşlar annem bu oyunu silmezse ben bunun serisini yapacağım. Bir like, iki like gelirse bunun devamı gelecek arkadaşlar. 2 like. Evet, şimdi bunu da şöyle gezeceğiz. Aha, takıldı. Arkadaşlar bu arada her şeyi aldım. Evet, oyuna şöyle en pahalı şeyleri de kuşanayım abi. Arkadaşlar bu arada süpürge sesi gelebilir. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 2 like. 2 like gelirse devamı gelecek. Arkadaşlar bu oyun neye benziyor hiç bilmiyorum. Sonra burada bir yerde kaplan olması gerek. Evet, burada. Gel bakayım. Karşı Allah. Abicim yardım. Yardım, bu kaplan beni kovalıyor. Oha, kaç lan bu? Öldü. Arkadaşlar biraz açalım. Ne işe yarıyorsa artık. Oğlum bundan değil ya. Bana ne lazım abicim? Ondan lazım. Tamam. Lan bu değil lan, bu değil lan. Heh, bu.
Arkadaşlar bu oyunun hilesini kardeşime de yükledim. O da oynuyor şu anda yanımda. Bakalım o ne yapıyor. Evet, o da kaplan öldürüyor.
Ben kaplan.
Arkadaşlar şöyle en pahalı kutuları açıyorum. Bir de şuradan açalım bundan. Evet abi. Şu anda kardeşim de kutu açıyor. Beraber kutu açıyoruz mal gibi. Bu kadar yeter. Bir bakalım ne kadar güçlendirebiliyor.
Oo.
Arkadaşlar odayı abim bastı. Evet, bastı abim odayı. Biraz da polis olalım abi. Polis olduk. Polis lan ben. Polisler atlarını öldürdü. Öl bakayım. Şöyle gidelim.
Ha abi. Abi.
Efendim.
Bak şu polis atlarını öldürdüm. Aa. Bir tane polis bana saldırıyor. Kaç kaç.
Abi şimdi de bu beyaz atı alalım. Evet abicim. Babam odayı bastı süpürgeyle beraber. <laughs>
<laughs> Ya da mi? Oo.
Abicim ben dart oynuyorum mal gibi. Efsane oynuyorum.
Ha bu ne bu ne? Böyle atış mı olur?
Şimdi yine abim odayı basabilir. Onun için her an 50'den vurdum.
Oo abi 25.
50'den vurdum ben. Yani en ortadan.
25. Ben en ortanının
Bak şurayı kırmızı gösteriyor. Ben orayı bir vurdum. Şurayı da kırmızı gösteriyor. Orayı da vurdum. Ne oldu? Ne oldu yani? Ne oldu? Kaç para kazandım? Oğlum zaten sınırsız param var ya. Yine de bir şey oynayalım. Ne var? Kendi odama çıkıyorum şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar burası benim odam. Çünkü nereden biliyorum benim odam olduğunu? Çünkü ben ölünce buradan doğuyorum. Tekrardan. Burada bir tane görev varmış abi.
Aha, bu görevde yapmayacağım ya, bana ne ya. Bana ne, bana ne. Değiştirelim ben artık ben artık bilmiyorum ne olacağını. Mexican Hato Diyor ki bu kostümü alırsan sana daha da çok altın gelir diyor. Biz böyle mal mal takılıyor. Ama arkadaşlar bunun serisinin gelmesi için ben bulmam lazım. Allah. Arkadaşlar böyle bir iki hafta falan video gelmeyebilir. Yani ne olduğunu biz taşınacağız. O yüzden bir iki hafta falan video gelmeyebilir yani şey amacından. Yani internet falan bağlamak, yani bağlarsak normal yine videolar aynı hızda devam eder. Ama malum taşınacağımız için yani biraz zor video gelmesi. Ben derim babama, baba interneti ilk günden taktıralım derim. Oğlum ben de konuşurken hiç konsantre olamıyorum. O yüzden abi yani bir iki hafta falan olmazsam merak etmeyin. Zaten daha nakliyat işlemleri falan taşınma amacında video belki çekerim. Belki. Çok zor ama belki çekebilirim. Yani şu aslında. Arkadaşlar bu arada virüs için evde kalın. Evde kal kuralını unutmayın. Ben zaten bir 5 gündür falan evde duruyorum. Hiç dışarı çıkmıyorum. Ağacım bu da bir bitmedi ha ben.
0 lira kasamda.
Şöyle yürüyorum. Normal bir vatandaş gibi. Oo polis. Polis buraya girdi. Ne yapacaksın lan sen burada polis?
Hey, ne oldu? Görev. Görevi yapalım abicim. Siz arkadaşlar Ömer zaten EBA TV'den. Saat kaç şu anda? 12'yi 5 geçiyor abi. Benim dersler başlamak üzere arkadaşlar. Bay bay.